İşte kasıktan girdiler, anjiyo oldum diye işte bir iki gün dediler ima ile kıl. Cemaatle kılalım istiyorum. Arkadaşlar yanımda olanlara diyorum. Geç sen kıldır, geç sen kıldır. Sessiz namaz olsa yutturacaklar. Her birisi geçecek. Sesli namaz olunca herkes geri duruyor. Niye geri duruyorsun diyorum. Ya mübarek adam sen bu namazı kılmıyor musun kendine? Sana olmuyorsa bana imamken de olmuyor. Kendin kılarken de olmuyor. Benden korkuyorlar. Ben de çok yanlış bulurum biraz. Ama yüzüne vurmam ama bazen mecbur olurum da. Dedim en fazla iade ederim dedim. O zaman anlarsın dedim. 2-3 kişi var. Oku bakayım. Birisi demez mi? Ne dedi? İnna ataynâkel kevser. Hızlı hızlı oku. İnna şâniyeke velebter. Etme kardeşim. Öbürü diyor kul füvellâhu ehad. Allah'ım ya Rabbi. Ya Resulallah. Türk sineması mı bu ya? Ne kulfüsü ya? Siz bunları sinemalarda mı öğreniyorsunuz? Elem tera fiş, kem gözlere şiş. Oradan mı öğreniyorsunuz elem tera keyfeyi siz? Siz hoca önüne diz çökmez misiniz? Siz talim tecvid okumuyor musunuz? Siz namaz kılacak kadar kıraat yapmadan nasıl yaşıyorsunuz? Mezara ineceksiniz ya. Her işinizi dünyada sağlam yapıyorsunuz be. Bir evrakınızda eksik olmaz be. Dünya işlerinizde. Aman maaşım yanar. Aman gününü geçirmeyeyim. Böyle her şeyinize titizlikle, dikkatle davranırken namaza geldi mi iki sure ya namaz kılacak kadar düzgün ağızlı adam bulamıyorum ya. Ben şimdi ayağım mesela şey olmuş. Diyelim kıldıramıyorum. Sizin şu anda içinizden her birinize buyur geç kıldır diyebilmem lazım. Sizin hiçbiriniz de çekinmeden kıldırabilmeniz lazım. Niye? Çünkü bana kıldırmakla kendi kılmanın farkı yok. Bu caizse kendi kıldığın bana da kıldırırsın. Kendi kıldığın caiz değilse bana da kıldıramazsın. Böyle hocaya ayrı namaz, cahile ayrı namaz yok ki. Daha burada benim önüme geçip de sesli bir Fatiha oku bakayım desem çekiniyorsun da. Ya meleklere ne cevap vereceksin? Doğruyu konuşuyorum. Her zaman ben adamı güldürmem. Ne yapayım? Gülecek zaman var, ağlayacak zaman var. İşimiz yaş yani. Şu taliminizi, tecvidinizi düzgün yapın ya.